Herkese merhaba. Yeni bir Solid Edge eğitim videosuyla daha sizlerle beraberiz. Bugün Sheet Metal dosyasındaki Drawn Cutout komutunu beraber işleyeceğiz. Dimple komutuna çalışma prensibi neredeyse %100 benziyor. Arada sadece küçük bir fark var. Onu sizle beraber göstereyim. Bu komutun çalışması için ekranıma bir adet sac levha bırakmam gerekiyor. Top komutuma geliyorum. Top plane'imi seçip buraya bir adet circle bırakıyorum. Çapı biraz büyük olsun. 160 çapında. Close Sketch deyip sketch'ten çıkıyorum. 3 mm yukarı doğru olsun diyorum. Finish, cancel diyorum, işlemden çıkıyorum. Base referans plane'lerimi deaktif hale getiriyorum. Daha sonra Dimple komutuma tekrar geliyorum. Buraya bir adet dikdörtgen bırakıyorum. Şu şekilde 30-30'luk bir adet kare bıraktım. Close Sketch diyorum ve distance'ımı 25 mm olarak giriyorum. Finish diyorum, çıkıyorum. Daha sonra asıl komutumuz olan, videonun konusu olan Drawn Cutout komutuna geliyorum. Yine buradaki plane'imi seçtim ve şu kısma Rectangle by Center Point yardımıyla 30'a 30'luk bir adet kare bırakıyorum. Close Sketch diyorum. Aşağı doğru bunun da mesafesini 25 olarak veriyorum. Diğeri 25 diye hatırlıyorum. Aradaki farkı görebilirsiniz. Cancel diyorum, işlemden çıkıyorum. Fark edeceğiniz üzere biri içini dolu tutarak yapıyor. Dimple komutu içini dolu tutarak kabartma yapıyor. Diğeri ise içi boş bir şekilde sadece kenarları uzatarak bir adet kabartma yapıyor. Onun dışında arayüz kullanım panelleri %100 aynı. Edit Definition diyorum. Drawn Cutout'ta sağ tık yapıp burada Right plane'inden karşıma alıyorum. Buranın içinde mi, yani profilin içinde mi yoksa dışında mı olup olmaması gerektiğini ayarlıyorum. İçinde olsun diyorum. Ve Options kısmına geliyorum. Burada gene koniklik açısı verebiliyoruz. Dimple komutunda olduğu gibi 20 derecelik bir adet koniklik verdim. Onun dışında Include Routing diyorum. Burada punch radius kullanamıyoruz çünkü burası boş. Dimple komutundaki gibi değil. Ama die radius'u kullanabiliriz. Buna da 3 mm diyorum. OK diyorum. Ve gördüğünüz üzere şuralara 3'er milimlik, hatta bunu tekrar sıfıra getireyim. Radius attı. Tekrardan bakalım beraber.
3 milim değerini girdim. Gördüğünüz gibi ekstra bir radius gelme işlemi oldu. Onun dışında şuralara şurayı 0 yapıyorum. Buradaki açımda 0 yapıyorum. Ve şuraya include radius diyorum ve normal bir adet radius atıyorum. İkişer milimlik radius'umu atmış oldum. Göreceğiniz üzere köşelere radius değerini girdi. Burayı tekrar sıfıra getireyim. Farkı görelim. Gördüğünüz gibi radius'umdan kurtuldum. Bu komutun kullanımı bu şekildeydi. Dimple komutuyla %90'lık bir benzerlik gösterdiğini söyleyebilirim. Bu videoda da anlatacaklarım bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi çalışmalar dileriz.